Bronzlaşmak, derinin yoğun güneş maruziyeti sonrası olumsuz etkilerden kendini korumak için renk pigmentini arttırmasıdır. Yani cildimizin doğasında bulunan bir savunma mekanizmasıdır. Esmer tenli bireylerde renk pigment hücresi daha fazla olduğu için bu renk değişimi daha fazla, açık tenli bireylerde hücre sayısı daha az olduğu için koyulaşma daha az olur. Bronzlaşmaya çalıştığınız her an, güneşin altına yattığınız her an cildinizi olumsuz yönde uyarırsınız ve alarm durumuna sokarsınız. Bu da zamanla bronzlaşmanın yanında istenmeyen farklı değişikliklere yol açar. Güneş lekelerine, deride kabalaşmalara, kalınlaşmalara, kırışıklıklara, damar çatlaklarına, yani hasarlanmış bir cilt görünümüne neden olur. Dolayısıyla sağlıklı bronzlaşma diye bir şey yoktur. Bunu size öneremeyiz. Ne yapabilirsiniz? Yaz aylarında özellikle güneşin dünyamıza eğik geldiği zamanlarda, yani sabahın erken saatlerinde ve akşam üzeri saatlerinde güneş koruyucunuzu uygulayarak dışarıda korunaklı bir şekilde bulunduğunuz zaman, denize girip çıktığınız zaman renk pigmentinizde hafif de olsa bir değişiklik olacaktır. Yoğun bir şekilde bronzlaşmaya çalışmak yerine bu minik renk değişiklikleriyle yetinmenizi ve güneşten korunmanızı öneririm.